Kaçış. Serin karanlığıma bir çingene düşerdi. Gökyüzünde birikirdi hazineleri kışın. Dağların, dağlarda birikirdi gölgeleri. Ürkütülmüş bir gölgeler kapında çoğaldıkça yüreğime o tedirgin çocuklar da düşerdi. Kar yürüdü gözlerime tüyden ayaklarıyla. Kar yürüdü çünkü kar o temiz eldiveni gökyüzünün tüfengimin ıssızlığını büyütürdü. Bir dönülmez kaçışa uzanırdı çocuklar ve o üzünç bitkisi ÇOCUKLARDA da ölürdü. Artık düşünmek Çince bir çiçektir oralarda. Yolcuların taşıyamadığı bir çiçektir. Çünkü kardan yorulunca bir sıcak sulara inip sepet öreriz ve gecenin uzun ağzı sulardı saksıları. Ve hala ay saçlara benzer oralarda. Selçelerin ayaklarına bağladığı kalınlık. Kimseyi çağıramaz kendi adına.